Ülkenin belki de otomobil açısından en eğlenceli, en keyifli ve en zengin yerlerinden bir tanesindeyim. Ee, Key Otomobil Müzesi'ndeyim. Key Otomobil Müzesi ülkemizin yeni kazandığı bir müze. Yanımda müzenin sahiplerinden Murat Özgörkey var. Şimdi onunla e, ümit ediyorum ki bol otomobilli bir sohbet yapacağız. E, ilk merak ettiğim şey tabii ki şu. E, insan buradaki bu otomobillerin toplam parasıyla bir fabrika daha kurabilir. Ama bunu buraya koymak, bunu böyle bir değere dönüştürmek için insanın içine otomobil aşkı nasıl düşer?
Valla biz tabii çocukluğumuzdan beri otomobil aşkımız vardı. Hep oldu. Kardeşimde de ben de ve e, açıkçası e, çocukluğumuzda böyle oyuncaklarımızla, posterlerimizle sakladıklarımızı daha sonrasında insan bir iş sahibi olup daha hayatta farklı e, zevkler ve hobiler merakı olunca kardeşimle e, iki bin bir senesi, iki bin iki senesinde burada e, İzmir'de B M W, Mini ve Land Rover'ın bayiliğini aldığımız zaman dedik ki yani showroom'umuzda koymak üzere birkaç tane eski B M W alıp biraz toparlayıp ondan sonra arada sırada onu böyle bir sergilesek ya dedik. Ee, oradan çıktı yola. İlk önce iki üç tane B M W aldık. Onları bir toparladık. Sonra bu iş büyüdükçe büyüdü ve bugün de bir müze e, hayalimiz vardı. Uzun senelerden beri dedik ki yani bu kadar yapıyoruz, toparlıyoruz arabaları, hepsini en güzel haline getiriyoruz. İlk günkünden daha da güzel hale getiriyoruz. Dedik ki bunu bir müze haline döndürelim. Bu müzemizde tabii otomobil e, tarihinin sadece otomobiller yok. Otomobil tarihindeki birçok e, esasında eserler ve görsel olaraktan çok güzel e, koleksiyonlar var. E, bunları da Türk halkına bir kültürel bir faaliyet olaraktan ve gerçekten bir e, Türk halkına olsun, yurt dışından gelecek olan turistler olsun, bunları güzel bir e, yerde sergileyelim istedik ve burayı yaptık.
E tabii ben biraz şeyle daha çok ilgiliyim. Bu e, classic otomobil dergilerinde en sevdiğim bölüm Lost and Found bölümleri. O hani kayıp otomobilleri bulurlar. Bir tane garajdan çıkar, tozlanmış, paslanmış, mahvolmuş bir halde içimiz sızlar. Sonra bir sonraki fotoğrafta görürüz ki otomobil mükemmel toplanmış. Sanırım mesela arkamızdaki Benz'in böyle bir hikayesi var ve galiba bu çok çok az bulunan bir otomobil bir de. E, bunun hikayesi nedir? Özellikle o e, kornası çok dikkatimi çekiyor. Hiç daha önce böyle bir korna görmemiştim böyle bir otomobilde. E, nedir bunun hikayesi?
Ben bunu esasen Danimarka'da bir müze satılıyordu. Oradan satın aldım. Yaklaşık bir dört beş sene kadar önce. Bütün şey satıldı, müze.
E, ve oradan birkaç tane araç aldık müzayededen. E, onların arasındaydı. Ben bir daha bir tane daha bulamadım aynısından dünyada. Hiçbir şekilde internette de araştırdım. Başka yerde de tıpatıp aynısını bulamadım. E, kötü durumdaydı. Zaten o müzedeki birçok araç kötü durumdaydı. E, ve biz tamamen dağıttık arabayı. Her şeyini tekrardan en küçük parçasına kadar yeniledik ve bugün görmüş olduğunuz bu hale getirdik bu aracı. Buradaki esasında birçok araç öyle. Biz hep Türkiye'nin dışından özellikle getirdiğimiz araçları hep kötü durumda bulduk. Ee,
Yani, yani bu şey değil. Hani otomobili hazır, sıfır kilometre, tertemiz, pırıl pırıl işte açık arttırmadan bulup getirip bir araya getirip müze olmadı. Yani gerçekten bir atölye var arka tarafta ve atölyede otomobilleri. Yani mesela bu e, Aston'un mesela hikayesi çok acıklı galiba. Yanmış değil mi? Yanık gelmiş otomobil.
bayağı kötü durumdaydı. Simsiyah yanmıştı. Birçok parçası gitmişti. O da e, yaklaşık bir buçuk sene kadar bir uğraşla e, bu hale geldi. Bunu da yine iki seneden fazla uğraştık. E, bu hale geldi. Esasında burada birçok araba en azından e, altı dokuz ay sürüyor tekrardan e, ilk günkü hale gelmesi. Tabii iyi durumda olaraktan almış olduğumuz ve burada sergilemiş olduğumuz araçlar da var ama yarısından çoğu herhalde e, yani tamamen bizim ekip tarafından ve bizlerle beraber e, ilk günkü haline getirildi.
Bir Cord görüyorum. Cord mesela temiz mi geldi? Cord kişisel olarak çok beğendiğim otomobillerden bir tanesidir. Döneminin erken otomobillerinden biridir aslında biraz tasarım olarak. Tutmam, tutmamıştır bu yüzden ama bugün de çok değerli bir koleksiyon otomobili bildiğim kadarıyla. Temiz mi aldık? Nasıl geldi? Hikayesi var mı Cord'un?
O görmüş olduğunuz şekilde alındı. E, Amerika'dan o şekilde aldı. Ama bizim e, istediklerimizden daha kötü durumda esasında ve bizim hayalimiz onu da gerçekten iyi bir hale getirmek. O da esasında e, yıldızı parlayan bir araba. E, supercharge bir Cord, normal e, Cord'lardan farklı. E, o yüzden onu da e, zamanı geldiği zaman tekrardan renove etmeyi planlıyoruz.
Tabii, tabii, tabii Cord biraz da tasarım dolayısıyla poster otomobildir. Ee, insanların tasarımını çok sevdiği, fotoğraflarına akmayı sevdiği bir otomobildir. Tabii Gullwing görüyorum ki e, uluslararası müzelerde hep şöyle derler. Gullwing'in yoksa e, koleksiyon sahibi sayılmazsın bile derler. E, Gullwing'in hikayesi nedir? Çünkü ben ilk defa hayatımda sedef rengi bir Gullwing görüyorum. Normalde biliyorsunuz Silver Arrow o gümüş rengi olur.
E, Gullwing de esasında beyazdı gerçek rengi. Dedik yani o zamanın beyazı birazcık değiştirelim dedik. Yani bir sim kattık. Yani esasında pearl dediğimiz inci rengini yapalım dedik. Ve e, o da iki buçuk sene sürdü esasında.
İki buçuk yıl boyaması mı toplaması mı?
Toplaması yani kötü durumdaydı, bayağı kötü durumdaydı.
Çok kötü durumda geldi.
Birçok o, e, değişiklik de yapmamız gerekti ve onu da bir müzayededen almıştım yaklaşık beş sene kadar evvel.
İki buçuk sene sürdü onun da tekrardan toparlanması.
Tabii şimdi benim gibi otomobil seven insanlar için şöyle bir soru var. Bu otomobiller çalışıyor mu? Bunlarla gezmeye çıkabiliyor muyuz?
Hepsi çalışıyor. Hepsine çıkabilirsiniz, dolaşabilirsiniz. Hepsi çalışıyor, faal durumda.
E, ama mesela gördüğüm kadarıyla benzin e, tekerlekleri pırıl pırıl. O daha bir yol yapmamış gibi duruyor. İnsan müze sahibi olunca çıkaramıyor galiba.
Onu yap, onunla zaten hiçbir şekilde çıkıp dolaşmayı <laughs> düşünmüyorum yolda. Ee, birçoklarının esasında yani araba toparlandıktan sonra gerçekten sıfır lastik de bile koyuyoruz biz. Ee, gel, temiz bir lastik koyuyoruz. Bunların lastiklerini bile bulmak çok kolay değil bildiğiniz gibi. Ee, yani birçokları zaten parlatılıyor. Kötü, iyi durumdaysa zaten lastiği ama çoğunun lastiği yeni lastik.
Ama galiba o yılın e, lastik desenini, lastik hamurunu yapan bazı firmalar da var otomobiller için.
Var, var. Yani Amerika'da var. Bunları da zaten birçoğunu oradan getirmek zorunda kalıyoruz.
E, tabii şunu da merak etmeden duramayacağım. Mesela işte Cengiz Arsay'ı bilirsiniz. O mesela seksen yaşında bir Rolls Royce ile Alpleri geçmişti. Mesela siz böyle şeyler yapıyor musunuz? Böyle çılgın şeyler, çılgın otomobiller.
Daha yapmıyorum. Ee, Cengiz'in yaşına gelince yapacağım inşallah deyip <laughs> yani aynı yaştayız esasında. Bu e, açıkçası e, yapmıyorum.
Tabii güzel de bir haber var galiba. Cengiz'in koleksiyonu da buraya gelecekmiş.
Evet. Doğru. O da niyetli. Ben öyle duydum. Bana dedi ki İzmir'e taşınıyorum ve bütün koleksiyonu İzmir'e getireceğim dedi. Türkiye'nin en büyük iki tane koleksiyonunun yani buraya gelmesi, İzmir'e gelmesi çok güzel bir gurur.
Tabii bu biraz da hani gerçekten Türkiye'de gördüğüm en kapsamlı otomobil müzesi galiba. E, çok geniş. E, dört salondan oluşuyor anladığım kadarıyla. Bu salonların birer teması var mı? Otomobilleri neye göre dizdiniz? Çünkü e, müzeler genellikle işte e, bazen bazıları savaşa göre diziyor, bazıları markaya göre, performansa göre. Kriteriniz nedir? Biraz böyle bir şey gibi geldi bana. Hani e, başka bir gözle dizilmiş gibi sanki otomobiller.
Ee, burada esasında e, ilk iki salonumuz mümkün olduğu kadar karışık esasında. Yani sadece belki bölüm bölüm ayırdık ama yani bu ta, mesela şu orta bölümde bin dokuz yüz on ve öncesi araçlar var. Ee, bu tarafta savaş öncesi, İkinci Dünya Savaşı öncesi araçlar var ve burası da e, daha böyle e, büyük, yani bin dokuz yüz kırk öncesi, kırk öncesi e, araçlar.
Daha büyük, daha lüks, daha konforlu, büyük motorlu, daha kaynaklar bolken.
Burası da daha çok elliler sonrası, elli altmış yıllarındaki e, dünya tarihinde önemli yeri olan arabalara koyduk. Bu salonu böyle bir ilk giriş salonu yaptığımızdan dolayı böyle bir karışıklık, böyle bir karışıklık.
Tabii biraz da yaşlı otomobiller görkem katıyor değil mi? İnsanlara ilk izlenimi.
İkinci salonumuzda da yine değişik parçalar var. Böyle dünya tarihinde böyle tek tek olan enteresan araçlarımız var. Custom yapılmış araç da var.
Evet, mesela çok ilginç bir Eldorado gördüm orada. Bayağı low profile otomobil. Hani kalkıyor, iniyor falan. Çok ilginç. Hiç görmedim daha önce.
Öyle yani bir iki tane öyle değişik araç.
Onu siz mi sipariş ettiniz yoksa öyle mi satın aldınız?
Yok, onu da müzayededen almıştım. Ee, yok, hayır.
Ay, çok ilginç. Bindiniz mi hiç?
Bir rock sanatçısı için özel yapılmış.
Arkadaş insan kullanmayacaksa niye bu kadar otomobil alır diye düşünmeden bir edemiyorum ama tabii e, koleksiyonculuk başka bir bakış açısı gerektiriyor galiba. E, Türkiye'de
Yani kullandıklarımız da var ama müzedekileri kullanmıyoruz. Artık müzeye koyduklarımızı pek kullanmayı düşünmüyoruz ama yani bir şey olduğu zaman hepsi çalışıyor vaziyette.
Üçüncü salonumuzda seksen sonrası koleksiyonumuz var. Dördüncü salonumuzda da motosikletlerimiz var.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi bu çok ciddi bir operasyon. Yani bu e, işte üç otomobil aldım, onlara bir tane atölye açtım, götüreceğim gibi bir şey değil. Burada kaç otomobil var mesela?
yüz otuz tane kadar araç sergiliyoruz burada. Ama çoğalacak bu. Devam ediyoruz yani yapmaya.
Ve bu yüz otuz otomobilin e, belki seksen sonrası olanlar hariç hiçbirinin e, üreticisinde parçası yok Türkiye'de. Buradaki en büyük sıkıntı nedir? Bir müze yönetirken, bir koleksiyon yönetirken e, nedir yaşanan sıkıntılar?
Yani biz mümkün olduğu kadar aracı alırken bütün parçalarının üstünde olmasına bakıyoruz. Orijinal parçanın üstünde olsun. Yani sonuçta o aynen öyle.
Ne kondisyonda olursa olsun ama.
Yani bir şekilde derleyip toplarken o renovasyon sırasında o, o parçayı yeniden ilk günkü haline getirmek çok zor bir olay değil. Sonuçta onu temizliyoruz özel.
Aynen, bir de yaptıracağın zaman da elinde olması belki hani kolaylaştırır.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama tabii burada görmüş olduğunuz işte bin dokuz yüz kırk öncesi araçların parçalarını bulmak oldukça zor. Onlar da yani yapmamız gereken bir parça varsa tabii ki yapıyoruz. Tekrar aynı parçayı yeniden yapmak zorunda olduğumuz kırık olabilir, çı-, kullanılamaz durumda olabilir. Onları tekrardan, e, aynı parçayı tekrardan yapmaya çalışıyoruz.
Classic otomobil sahibi arkadaşlarımın en büyük derdi gümrüktür mesela. Bu yeni düzenlemeyle otomobillerin işte yaşları, o işte belli bir fiyatın altına e, fatura kestirileme işi gibi sıkıntılar var. Müze olunca bunlar değişiyor mu? Müze daha kolay mı mesela bu açıdan? Birazcık bürokrasiyi aşıyor mu yoksa müzelerde sıkıntı yaşıyor mu bu anlamda?
Yine yıl, e, sınırlaması var. otuz beş yaşından yaşlı olması gerekiyor araçların. Sadece müzede biz araçları trafiğe çıkartmayacağımızdan dolayı bazı vergisel avantajlar sağlandı devlet tarafından. Onları sadece faydalanıyoruz.
Ya mesela bir şey soracağım. Buradaki bu bin dokuz yüz on dört model Benz'i sokağa çıkaracak olsak vergi ödeyecek miyiz?
Evet, ödeyeceksiniz. Yani onu, e, plakası sonuçta plaka çıkartmak istiyorsanız tabii ki vergi ödemek zorundasınız.
Bu gerçekten çok ironik, çok ilginç. Ee, tabii şimdi bir de insanın kişisel gözdeleri vardır. Burada hangi otomobil sizin gözdeniz veya gözdeleriniz, tabii çok kalabalıklar ama hani çok severek aldığınız, çok isteyip hani uzun zaman arayıp bulduğunuz hangileri mesela?
Hepsi. Yani hep, he-, hepsinin kendine göre bir hikayesi var.
Evet, çok güzel. <laughs>
Hepsinin gerçekten, e, önemi farklı bizim esasında. Yani aldığımız zamanki haliyle onu sonradan tekrardan, e, yenileme aşamasındaki hikayeleri farklı. Bence hepsinin kendine göre özelliği var. E, hepsi diyorum çünkü hepsini gerçekten kardeşimle beraber, e, yani beraber karar verdik. Bunu koleksiyonumuza koymamız gerektiğini düşünerekten. E,
Peki o zaman şöyle sorayım. Amerikalılar mı, İngilizler mi, Almanlar mı, İtalyanlar mı? Hani böyle bir indirgersek hangi?
çoğunlukla Avrupa, e, yani İngiliz, İtalyan, Alman, onları daha çok tercih ettik. Zaten koleksiyonumuzun da çoğu parçası öyledir.
Evet, Amerikan çok az mesela, çok ilginç.
Çok az. Biz yani Türklere, Türkiye'deki birçok koleksiyoner daha çok Amerikan arabasını toparladı.
E çünkü onlara ulaşmak kolay, bulmak kolay.
Belki bizim, bizim bir de yani Türkiye'ye daha çok onlar gelmişti zamanında. Herkesin hayalinde bir Amerikan arabası olması vardı. Ben de bizde ise tam tersi oldu. Daha çok Avrupa, e, arabaları.
E, peki şimdi e, müzenin e, mesela insanlar kolay gelebilecekler mi? Buraya taşıtlar gelecek mi? Bir servisi olacak mı? Çünkü birazcık şehrin dışında Torbalı'dayız şu anda. İzmir'de müze bu arada, altını çizmek gerekirse. E, Torbalı da İzmir'e bir parça uzak sayılabilecek bir İzmir merkezine en azından. E, biraz hani yerini de tarif edelim insanlar da bilmeleri açısından.
İstanbul olaraktan çok fazla size uzak olmuyor olması lazım ama İzmir'in kırk
Havaalanından yakın ama İzmir'den daha uzak bence. <laughs>
İzmir merkezinden kırk beş kilometre uzaklıktayız. Havaalanından, havaalanında zaten arasında kalıyor. Ee, yani otoyol var. Sonuçta gelmesi esasen çok zor değil ama tabii ki araçla gelinmesi gereken bir bölgedeyiz. Ee, ve halka açık olacak bir e, girişte, yani her ön gelen tabii ki içeride gezebilecek. Çarşamba ile pazar arası açığız. Yani çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri açık olacak. Saat ondan beşe kadar.
E, ücretli mi olacak?
Ücretli olacak, yirmi lira olacak girişim.
Ee, çok hoş. Peki bir şey de sormak istiyorum. Şimdi mesela hepsinin üzerine anahtarları var gezdiğimiz zaman. Çevirdiğimiz anda çalışabilecek durumdalar mı? Çünkü ben hep işin o tarafındayım ya.
Çalışıyor durumda.
Ben mesela şu Buick Delahaye'yi görüyorum buradan ve anahtarı çevirip bir silindirlerin sesini duymak istiyorum. Veya bu arkadaki benzin kolunu birkaç çevirip hani böyle bir o tır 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 nasıl çalışıyor? İnsan gerçekten çok merak ediyor. Ee, size, e, müzede böyle etkinlikler de olacak mı? İnsanlara otomobillerin çalıştığını veya işte hani e, onlara tur attırmak gibi. Çünkü bazı müzeler böyle şeyler yapıyor.
Yani başlangıçta şu anda yok öyle bir niyetimiz ama e, gelecekle değişik aktivitelerimiz olacak. Belki bir eğitim salonumuz olacak. Çocukların e, eğitilmesiyle ilgili, otomobillerle ilgili olsun. E, bu tip aktivitelerimiz olacak ama şu anda tamamen sergi amaçlı olaraktan başladık. Ama inşallah değişik düşüncelerimiz var gelecekle ilgili.
Peki hayırlı olsun ve gerçekten çok tebrik ederim, çok da teşekkür ederim bir otomobil sever olarak. Çünkü e, insanın hani iş adamları en azından kaynaklarını böyle şeylere çok kolay ayırmıyorlar. Ama siz çok keyifli bir yaşam merkezi yaratmışsınız. Umarım kalabalık olur. E, umarım ziyaretçileriniz kapılardan taşar.
İnşallah.
Teşekkürler.
Bizim de amacımız.